Şimdi biz senin de iyiliğini düşünmekle mükellefiz.
Evet.
Düşündük ve bir karara vardık.
Allah Allah. Acaba nedir, nedir?
Burası için olağanüstü olaylara karşı ufak bir sigorta primi ödemeni uygun bulduk.
Prim mi?
Film mi?
Kilim mi?
İlim mi?
Prim ya.
Ödemeni uygun bulduk.
Olağanüstü olaylar der ki.
Canım olağanüstü olaylar işte. Dükkanın önüne araç park edilmesi. Kepengi açarken birilerinin arkadan mabadı elleyip <laughs> diye kaçması. Tuvaletlerin bulmak istenildiği gibi bırakılmaması.
E Metin'le Ali var.
Maç yayını sırasında çanak dönmesi gibi olağanüstü olaylar için tasarlanmış basit bir sigorta.
Hilmi inceden tırstı. Siz beni tehdit mi ediyorsunuz yani?
Evet, çok tehditkarız.
Peki ne kadar?
Valla fiyat düşünme. Ee, ne kadar? Ne kadar? Sen benim kulağımı mı yaladın lan?
Hı? <laughs> Yok efendim, daha neler.
At organı. Yaladın lan. Islandı resmen kulağım.
Yaladı vallahi. Sesi buraya kadar geldi. Filip filip bu gözler bunu da gördü ya.
He?
Reis kulağına bir şey söylüyordum. Dilim kazara çarpmıştır.
Oğlum ben iki senedir nişanlıyım. Yengenin dili bile kazara kulağıma çarpmadı.
Reis, kazara görmesek. <laughs>
Amma büyüttün sen de reis. İstiyorsan sen de benim kulağımı yala ödeşelim.
Vurun lan pezevenge. Ne yaptınız lan? Bunu niye vurmadınız oğlum?
Bu da mı pezevenkmiş?
Ne bileyim lan ben, Atıf'ı niye vurdunuz?
O zaten pezevengin önde gidenidir. Bayrak tutanır o abi.
Hanginiz pezevenk? Ben anlamadım ya.
Hobi olarak başlamıştım. Artık profesyonelleştim abi.
Ver.
Ver.
Verdim.
Al.
Aldım. Bir dakika ya, bir dakika. Sen beni gerçekten vurduracak mıydın? He? Reisin böyle etkileri var mı? Ben ne reis olacağım o zaman?
Arkadaşlar bizim çok ciddi bir koordinasyon eksiğimiz var. Buna çalışmamız lazım.
Evet var.
Herifi korkutmaya geldik.
Hilmi korkmadı.
Kendi adamımıza sıktık, birbirimize girdik. Kalkın gidiyoruz, kalk. Acıdı mı?
İti ite kırdırdım resmen. E, şey Tony Montana e, nasıl yapalım şimdi?
Ortalık karışık Hilmi. Sen işine bak. Ben sonra gelirim, tamam?
Makul.
Atıf! Kalk oğlum yerinde öl, orada ölme. Gel.
El Corleone!